Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl komut bloğu alınır. Şimdi bir de bariyer alacağız değil mi? Şunları şuraya bir koyayım ben. Komut bloğu ve bariyeri. Arkadaşlar ilk önce size bir sohbet ve e, neydi? Hepsi bir şey olacak. Adını unuttum ya. İşte yaratıcı olacaksınız. Şimdi buraya yazacaksınız ki. Ben şöyle yazayım. Size bakabilirsiniz. And blok oçuk. Tamam. Arkadaşlar bakın verdi. Hatta bunun ismi şöyleydi arkadaşlar. Bu nokta nokta nokta. Bu da komut bloğu arkadaşlar. Bakın komut blok. Alın size komut bloğu. Gerçek komut bloğu. Şimdi e, arkadaşlar ne ara bir dakika oldu lan. Şimdi buraya yazıyoruz ki hemencik böyle ki ve şöyle S bariyer. Evet. Bakın arkadaşlar bu da bariyer. Hoppa. Bu da bariyer. Bıraktığımızda gidiyor ve dokunamıyoruz. Ay dur bir dakika. Oha, yeni bir şey keşfettim lan. Bunlar da bir icat yapabiliriz bu arada. Hadi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoma like ve abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.